Barolar Birliği, Türk Tabipler Birliği, Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği için kullanıyorum. Diğer tüm örgütlere ise niteliğine göre Demokratik Kitle Örgütü kavramını kullanıyorum. S T K'ları hiç kullanmadım. O resmi bir dildir, <clears throat> sahtedir.
Bravo, bravo.
Ee, Türkiye'de sınıf mücadelesini dünyada da üzerine örtüp bir sahte bir devlet sivil toplum çatışması üzerinden toplum ve siyaseti açıklama çabasıdır. Postmodernist ve liberal bir tezdir. Hiçbir zaman da bir yakınlık duymadım. Ee, Gramsci'nin ya da Gramsci'de ya da Marx'ta anlatılan sivil toplum kavramları bambaşkadır.
Kutluyorum sizi, kutluyorum.
Onunla ilgisi yoktur. Bu e, bin dokuz yüz doksanlardan itibaren e, güç kazanan liberalizmin kavramlarıdır ve onlar zaten A K P'yi ve e, tar- tarikatları desteklemekle e, kendi siyasal ve entelektüel intiharlarını gerçekleştirdiler. Kendisi, kendilerine de rahmet diliyorum o bakımdan. Onlar tarihin çöp sepetine atıldılar. Ben Demokratik Kitle Örgütü kavramını e, kullanmayı hep tercih ettim. Şimdi bugün Tele bir nokta com nokta tr'de e, Yılmaz Polat'ın, Tele birin Washington temsilcisi Yılmaz Polat'ın e, çok önemli bir yazısı var değerli seyirciler. Hatırlayacaksınız. Jeremy Rifkin, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin ekonomi danışmanlarından biri olarak, ekonomi ve ne diyelim e, sosyoloji e, ya da toplum danışmanlarından biri olarak lanse edildi, duyuruldu. Ne zaman duyuruldu? Amerika Birleşik Devletleri gezisinden döndükten sonra. Jeremy Rifkin kim? E, ya da Rifkin kim? Ee, özellikle Almanya gibi Avrupa'nın en güçlü sanayi ülkesi olan, hala katma değer ve refah üreten tek ülkesi konumundaki, Avrupa Birliği'nde dinamosu niteliğindeki e, bir devletin, bir ülkenin, e, bir toplumun e, endüstriyel altyapısını değiştiren, endüstriyel altyapısını değiştiren, onu sanayi dört sıfır diye bildiğimiz, e, diye nitelendirdiğimiz sanayi devriminin dördüncü dalgasına uygun hale getiren, e, getirilmesini sağlayan isimlerden biri olarak tanınıyor. Merkel'e danışmanlık yapmış ve anlatılan hikayede şu: Merkel iktidara geldiği zaman kendisiyle görüştüğünde demiş ki, yani benim yapabileceğim bir şey yok. Siz hala sanayi iki sıfır ya da sanayi, sanayi devriminin ikinci dalgası ve üçüncü dalgası diyebileceğimiz eşiklerde e, saplanıp kalmışsınız. Endüstriyel altyapınız buna uygun. Bunu değiştirmek gerekir demiş ve Almanya'yı yenileyen kişi olarak biliniyor. Şimdi benzer bir danışmanlığı e, Sayın Kılıçdaroğlu'na ve C H P'ye yapacağı belirtiliyor bunun ve nitekim e, ikinci yüzyıl e, vizyonu e, toplantısında da İstanbul'da Lütfi Kırdar e, toplantı ve konferans merkezinde e, yapılan sunumda da Kılıçdaroğlu'nun konuştuğu e, uzaktan bağlanarak e, kendi görüşlerini anlattı. Fakat ardından hatırlayacaksınız değerli seyirciler, hem Sayın Erdoğan hem A K P yöneticileri, vay siz Amerikalı yabancı danışmanlar aldınız, siz icazet mi arıyorsunuz gibi laflar ettiler. Şimdi e, Jeremy Rifkin bağımsız bir akademisyen.
Akademisyenlerin e, mensup oldukları ülke ve mensup e, sahip oldukları ilişkiler her zaman dikkat çeker ve dikkat edilmelidir. Bunda bir yanlışlık yok. Fakat e, teknik bir danışmanlık yapacak, politik bir e, danışmanlık değil, teknik bir danışmanlık yapacak kişi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddiası şu: Türkiye birinci sanayi devrimini ve sanayi devriminin diğer dalgalarını kaçıran bir ülke. Sanayi devriminin, yani geciken, gecikerek buralara dahil olan bir ülke. Sanayi devriminin dördüncü dalgasını yakalayacağız biz ve Türkiye'yi bir refah toplumu haline getireceğiz. Bir bilim ve teknoloji ülkesi haline getireceğiz. Herkesin gelir seviyesi artacak. Önce rahatlayacak ülke, sonra refaha ulaşacak. Önce rahat, sonra refah diyen bir siyasi partiyle karşı karşıyayız. Yapıp yapamayacaklarını bilmiyoruz ama iddia bu. Bu iddiaya uygun da e, danışmanlar ve bir kadro kurmaya çalışıyor. Bunu icazet, yabancılar, yabancılarla ortaklık filan dediler. Gelelim şimdi e, Yılmaz abinin e, bugün geçtiği bizim Tele bir ana haber bülteninde verdiğimiz habere. Meğersem A K P'nin Washington'a büyükelçi olarak atadığı eski genel başkan yardımcısı, yani Sayın Erdoğan'ın eski yardımcısı, hiçbir diplomatik deneyimi olmayan, birikimi olmayan, sadece İngilizce bilmekten ibaret bir A K P'li olduğu hal, olduğu için, ha sıradan bir A K P'li mi değil, genel başkan yardımcılığı yaptı. Eskişehir milletvekilidir, ben tanırım kendisini. E, vaktinde ben e, programlara da dahil etmiştim ve bazı programlara katılmıştı, tartışmıştık da kendisiyle. Beni izleyenler hatırlayacaktır, bilecektir. Murat Mercan. Murat Mercan bir süredir Yahudi lobilerinin kapılarından ayrılmıyor. Adeta kapılarında yatıyor onlar. Yahudi lobisi derken Yahudiliği aşağılayıcı bir kavram olarak kullanmıyorum. Musevi ya da Yahudi sermayesi dediğimiz sermaye çevreleri, bakın emekçileri değil, aydınları değil, entelektüelleri değil. Yahudi sermaye çevreleri Amerika'nın egemen sınıfları içindedir, egemen sınıfı içindedir. Ve önemlidir. İsrail'in Orta Doğu'daki güvenliğini ve geleceğini garanti etmek en önemli, en önemli görüşlerinden, en önemli tavırlarından biridir bu sermaye çevrelerinin. Çünkü <clears throat> bir tür Yahudi şeriatçılığı diyebileceğimiz Siyonistlik ortak bir bağıdır bunlar. Amerika üzerindeki etkileri çok açık olduğu için biliyorsunuz Amerika'ya esti, gürledi, Yahudi şey dedi, bu İsrail dölü dendi, işte Netanyahu'ya işte one minute dendi, İsrail'e işte Gazze nedeniyle bağırdı, çağırdı. Yani bir sanki Arap ve Filistin davasının sözcüsü gibi davranan bir parti var karşımızda. Öyle değil, öyle değil. Şu anda Yahudi lobilerinin kapısında yatan, Yahudilerin dini törenlerine bile katılan sinagoglardaki bir A K P var karşımızda. Yahudi cesaret madalyasını almıştı. Madalyayı iade et dediler, iade etmedi.
İktidarını onlara borçlu olduğunu biliyor. Necmettin Erbakan, Necmettin Erbakan bunu en iyi bilen kişilerden biriydi. A K P'ye oy vermek, İsrail'e oy vermektir dedi. Ne milli ve yerli partiden söz ediyorsunuz? Partisinden söz ediyorsunuz. İşte arşivler orada. Biz zaman zaman yayınlıyoruz. İsterseniz bir daha yayınlayalım. Arkadaşlar çıkartırsanız biz şeyden sonra koyalım. on sekiz dakikadan sonra koyalım arkadaşlar hazırlayabilirse hızla. Şimdi sıkı durun. Yabancı danışmanlara karşılar ya, bir danışman bulmuş Murat Mercan. Bu danışman Kalman Chaim Spron. Kalman Chaim Spron. Musevi asıllı bir Amerikalı. Neymiş? Strateji danışmanıymış. Maaşı söyleyeceğim şimdi, bakın sıkı durun. elli bin dolar maaş veriyorlar. elli bin dolar. Her ay neredeyse bir milyon lira. Bakın beş yüz bin lira değil, altı yüz değil, yedi yüz bin lira değil, dokuz yüz bin lira değil. Yaklaşık bir milyon lira maaş veriliyor. elli bin dolar. Bizim paramızdan, Türkiye Cumhuriyeti'nin parasından. Hangi strateji danışmanlığı bu ya? Bütün bunların nedeni şu. İç ve dış iktidar dinamiklerini kaybeden A K P, iktidar ömrünü uzatabilmek için yeniden Amerikan desteğine ihtiyaç duyuyor. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Gribi tam atlatamadım. Bunun için de Amerikan Yahudi lobilerinin aracılığına ihtiyacı var. Sebep bu. Değerli seyirciler, sebep bu. Sayın Murat Mercan, Musevi asıllı Kalman Chaim Spron'u strateji danışmanı olarak almış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyeti'nin hazinesinden elli bin dolar, elli bin dolar maaş verecek. İnsaf, insaf. sekiz bin beş yüz lira asgari ücret veriyorsunuz bu ülkenin emekçilerine. Çalışanların yüzde otuz beşi asgari ücret alıyor. Siz bir milyon ödüyorsunuz. O danışmanlığı kime yapacak ya? Cumhuriyet Türkiye'sine mi? A K P iktidarına mı? Göreceğiz. Buyurun hocam.
Evet değerli izleyiciler, tabii, tabii e, yüreğimiz yanıyor. E, e, bir toplum bilimi öğrencisi olarak içeride ızdırap çekenlerin e, acılarını, ailelerini, sevdiklerini